Öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin kişilik ve sosyal özelliklerini iyi değerlendirmek gerekiyor. Bunların farkına varmak gerekiyor. Bu öğrencilerle ilgili çalışma yaparken genelde aileler veya uzmanlar akademik anlamda çocuğu desteklemeye çalışırken bir taraftan sosyal yönlerini de gözlemlemeleri gerekiyor, ihmal etmemeleri gerekiyor. Öğrenme güçlüğü veya disleksi olan öğrencilerin kişilik özelliklerini, sosyal özelliklerini incelediğimizde şunları görüyoruz. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklar hiçbir şeyi doğru yapamıyorum, ben yeterince iyi değilim, öğrenemiyorum, başarısızım, sınıftaki diğer öğrenciler okumaya geçti, ben geçemedim gibi duygulara, düşüncelere kapılabiliyor. Ben aptalım, kimse beni sevmiyor, dışlanıyorum, kimse beni oyununa almıyor, benim neyim var sorusunu çok sık sorarlar. Çoğunlukla diğerlerinin beklentilerini karşılayamadığı için kendilerine kızgındırlar ve yoğun bir yetersizlik duygusu içerisindedirler. Günlük yaşamında öğrenme bozukluğu nedeniyle yaşadığı güçlükler onun yoğun stres yaşamasına ve bu stres de onun kendine ilişkin olumsuz düşünceler geliştirmesine yol açar. Bu durumda öğrencide yoğun bir özgüvensizlik, yetersizlik duygularına kapılmasını sağlar. Çocuk problemi çözülemez görür, sürekli kendini kendinden daha iyi olanlarla kıyaslar, karşılaştırır. Sonuçta çocuk içine kapanır, pasifleşir, asileşir, saldırganlaşır ve artık okula gitmek istemez. Çünkü ailesi ya da öğretmeni çoğunlukla onun yalnızca olumsuz yönleriyle ilgilenir. Olumlu yönleriyle ilgilenen pek olmadığından kendini sevmemesine ve kabul etmemesine yol açan duygu ve düşüncelere sahip olur. Tam bu noktada aslında öğretmenlerin, ailelerin, eğitimcilerin çocukları çok iyi tanıması, öğrencilerini çok iyi tanıması gerekiyor ve onların mutlaka güçlü yönlerini keşfedip geliştirmelerine olanaklar oluşturması, iyi bir rehberlikte bulunması oldukça önemlidir. Öbür türlü sürekli başaramadığını gören çocuk kendini yetersiz hissedecektir, başarısız hissedecektir ve hiç onore olamadığı için ve hatta bu başarısızlığından dolayı ailesinin sürekli baskısından da bunalarak ya da öğretmeninin sürekli kızmasından bunalarak okula karşı, eğitime karşı, okumaya karşı olumsuz bir tutum sergileyecektir. Kendi dünyasını hep yanlışların, yanlış yazan, yanlış okuyan, yanlış hesaplayan Oluşan bir dünya olarak algılar ve sonuçta kendini yanlış bulur hale gelir. Benlik algısının güçlenmesi için kendisiyle ilgili olumlu mesajlara da çok gereksinim duyar. Bu noktada özellikle anne, baba ve öğretmenin çocukla etkili bir iletişim içinde olması oldukça önemlidir. Duyulmaya, anlaşılmaya çok gereksinimi vardır bu çocukların. Gerçekte zeki olduğunu ama öğrenmek için diğerlerine göre daha çok zaman harcaması gerektiğini ve yavaş da olsa bir gün mutlaka yapacağını bilmeye çok gereksinimi vardır. Eğer anne babalar ve öğretmenler bu sürecin farkına zamanında varırlarsa bu derin stres etmenleri azaltılabilir ya da önlenebilir. Stres etmenleri kronikleşirse çocuğun durumu iyice zorlaşır. Çünkü bu sadece öğrenmeyi değil, çocuğun zihinsel gelişiminin tümünü etkiler. Çocuğun evde ve okulda maruz kaldığı günlük stres onun zihinsel süreçlerini, yani hafıza, konsantrasyon ve problem çözme gibi olumsuz yönde etkilenecektir. Öğrenme güçlüğü olan çocuklarla sosyal gelişim anlamında çalışırken özellikle duygusal gelişimlerine ve sosyal becerilerinin geliştirilmesine ağırlık verilmesi gerekiyor. Çünkü amaç bu çocukları hayata hazırlamak, hayata, insanlara, topluma uyumlu birer bireyler haline getirmek. Bu anlamda sosyal beceri eğitimi verirken bir diyaloğu başlatma, öfkeyi, kızgınlığı kontrol etme, nasıl dinleyeceğini öğrenme, dinleme becerileri geliştirme, diğerlerinin fikirlerine saygı duyma, fikir paylaşımına teşvik etme, kendini ifade etme, flört becerileri, kızmak, üzgün hissetmek gibi duyguları tanımak, tanışma becerileri geliştirmek, grup içinde çalışmaya katılabilmek, bir gruba dahil olmak, diğerlerine cevap verebilme, işbirliği içinde çalışma becerisi geliştirmek, saldırıya cevap verme, kendini koruyabilme becerisi kazanmak, cinsiyet rolü beklentilerini oluşturmak, dışlanmış hissetme gibi durumlarla baş edebilmek, hayal kırıklığıyla başa çıkma alanında bu çocuklarla çalışılabilir, ilerlenebilir. Bu başlıkları geliştirmek için farklı sosyal ortamlar oluşturulabilir.